Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum, hayırlı cumalar diliyorum. Nasılsınız sevgili dostlar? İnşallah iyisinizdir. Yine bir balkon dolusu sukulentler, kaktüslerle huzurunuza çıktım. İnşallah beğenirsiniz, izlersiniz. Sevgili dostlarım, pardon sesim gitti. Bazen böyle olabiliyor, kusuruma bakmayın tabii ki. Dostlar, bugün burada hava çok güzel. Dün çok soğuktu. Gerçekten dün çok üşüdüm. Canlı yayın yaptım. Acemiydim, biraz zorlandım. Bana gelen dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı hepinize dostlarım. İyi ki varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Gerçekten. Şöyle dostlar. Yine bugün dikimler yapacağım ama ne dikeceğime karar veremiyorum. Neyse dostlarım, şöyle gidelim. Dostlar, bugün hava güzel. Kastamonu günlük güneşlik. Tabii ki artık şükürler olsun baharı gördük. Dün gerçekten çok soğuktu. Şöyle dostlar, sizlere şöyle azıcık göstereyim. Güzelliklerim tabii ki seviliyor dostlar. Benim büyük sukulentler. Bakar mısınız? Maşallah. Sevgili dostlarım, sizler de maşallah deyin. Lütfen. Bakın dostlarım. Benim güzellikler. Şöyle sizlerle gidiyorum. Bunları da şöyle göstermek istiyorum. Bazen çok diyorum şöyle şöyle. Kusuruma bakmayın. Dostlarım, buraya ben giriyorum. Doğaçlama gidiyor. Gerçekten hiçbir şey planlamıyorum. Giriyorum, açıyorum teli. Doğaçlama sizle beraber konuşuyorum. Dertleşiyorum. Dostlarım, her şeyin doğalı güzeldir. Ben de doğal bir bayanım. Bakın dostlar, güzelliklerime, perle hanımlara, perlelerim muhteşem perleler. Burası güneş aldığı için gece üşüyor. Gündüz güneş olduğu için dostlar. Bakın dostlar, perlem boynunda kolyesi var. Görüyor musunuz dostlar? Bunu böyle boynuna doladım. Bir taneden bir sürü oldu. Perlemin kolyesi. Bakın dostlar. Şu da dostlar teneke boya kabı. Bunu ben şöyle bir tülü perdeden yaptım. Güzel şık oldu. Teneke kap görünmemesi için. Bana diyorum ya, bana her şey saksı oluyor. Gerçekten muhteşemler. Türkan Hanımcığım, sana bunlardan bir gün göndereceğim. Türkan Hanımcığım. <coughs> Sana perle de göndereceğim Türkan Hanımcığım. Şöyle. Sen bunların ikisini çok seviyorsun. Bakın Türkan Hanımcığım. Tespih sukulentler. Arkadaşlar bunların sosyete isimleri var. Kimisi diyor verigata. Ben o sosyete isimlerini bilmiyorum. Gerçekten bunların bir sürü isimleri var. İsimleri önemli değil. Onlara sonradan bir sürü isimler takmışlar. Bakın dostlar. Yine yerdeki bitkilerim, salon bitkilerim, şeflerim. Burayı da sevdi. Tabii ki biraz biraz ayak altı oluyor ama olsun. Buraya hava alması için getirdim. Çok sağlıklı. Şeflerim. Karton çiçeğim de öyle. Şöyle. Yerdeki sukulentler muhteşemler. Adeta burası renk cümbüş dostlar. Gerçekten bir sere gibi balkonum. Görüyorsunuz. Çeşitlerim de çok. Şöyle dostlar, seralara gitmek istiyorum ama neden gitmek istemiyorum bilin bakayım. Şimdi oralara gidersem kendimi durduramam. Yine sukulentler alırım. Bunları elimden çıkarabilsem değişik değişik alacağım. Çünkü sukulentler çok farklı sukulentler var şöyle. Benim elimde olan bunlar ama bunları ben ürettiğim için çoğaldılar. Olsun dostlar. Bunlar beni mutlu ediyor. Bugün ne yapacağım dostlarım? İşte karar veremiyorum. Ah dostlarım, bak şu güzel kızını keseceğim. Perlemi. Neden keseceğim bunu bilin bakayım. Bunun şuradan tepesini kestim. O gözüme güzel görünmediği için burası. Bunları kesip şu saksıma dikeceğim. Bakın dostlarım. Bu da benim kendi topraklarım. İçine şey koymuşum diye bakıyorum da. Patates koymuşum. Bakar mısınız? Hatta çillenmiş. Bakın dostlar. Toprağım maşallah nasıl güzel. Dün bir yerde bir kanal izledim. Şey diyor. Patates kompost diyor koymayın topraklarınızın altına diyor. Sevgili arkadaşım. Ben işte bunca bitkiyi kompost topraklarından dikiyorum. Nasıl güzel görüyorsunuz. Toprağı tabii ki toprak çöküyor. Aşağıda onunla toprak olduğu için benim bu mesela kompost toprağım, bakar mısınız? Şöyle bunlardan Nasıl güzel, tertemiz. Bakın dostlar. Bunun içinde çay posası da vardır. Bakın. Görüyor musunuz? Sinek, solucan. Ben solucan olsa elimi böyle dokunduramam. Asla bitkilerimde solucan, sinek olmaz. Bakın dostlarım. Yine buraya şöyle işiyorum. Şurasına bakın havuç, patates. Bunlar mutfaklarımızda bulunan gıdalar. Bunları atmıyorum çöpe. Şöyle bunlar bu sukulentlere şifa oluyor. Böyle gömüyorum altlarına. Bu bitkiler dipten besleniyor dostlar. Alttan beslenmiyor. Ah canım kızım. Kusuruma bakma. Özür diliyorum ama seni kesmem gerekiyor. Bismillah deyip bakın dostlarım. Üzüleceğim ama olsun. Burada güzel olacak. Hem çoğalma olacak. Bakın dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın dostlarım. Bir sukulentte bakın iki kardeş. Ah Türk Hanımcığım. Sen bunları görürken üzülürsün böyle Türk Hanımcığım. Türkan Hanımcığım, buraya videonun altına numaramı yazacağım. Bana oradan ulaşabilirsin. WhatsApp'tan arayabilirsin. Sana istediğin bitkilerden göndereceğim. Bakın dostlar. Bebek durmuş. Anne gitmiş. Şurada. Yine burada iki tane var. Bu echeveria. Şu yılan gibi şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten sevmiyorum. O yılan gibi şeyleri sevmiyorum. Yine burada. Arkadaşlar biraz toprak koyacağım da toprak bulamıyorum. Şu kamerayı durdurmak gerekiyor. Dostlarım büyük saksıdan toprak aldım. Şöyle. Onlardan. Bakın dostlar. Toprağım hem biraz nemli. Su koymayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın dostlar. Şöyle buraya bunları oturtturdum. Bakın dostlarım. Şu kurumuşlarını alıyorum.
Bunlar biraz şey olmuş. Aşağı sarktığı için o bükülmüş yerlerini keseceğim. Bakın dostlarım, şuradan Bismillah deyip şöyle. Bunu niye yapıyorum? Bunları dik durması için yapıyorum. Şöyle kuru toprağa koyacağım. Yine şurada iki tane prensesim var. İkiz olmuş. Bunu dokunmayacağım. İki tane olduğu için. Şu kurumuş yapraklarını alıyorum. Ah dostlar, etraf batıyor. Gerçekten batıyor. Bakın. İki rozet. Bunu da şöyle şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın dostlarım. Onu orada. Bunun altlarını kesmedim. Bozulmaması için. Görüyor musunuz dostlar? Nasıl sağlıklılar. Muhteşemler. Bunlar neden böyle oluyor? Kompost topraklarımdan oluyor. Kompostlar aşağı inebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Olsun. Toprak bittikçe üstlerine çay posası koyarsınız. Dostlar, düzgün bilgiler veriyorum. Asla bir yerde bulamayacağınız bilgiler var. Bu şimdi dökülen bitkiler. Tekrar dostlarım bunu da keseceğim. Keseceğim için bakın dostlarım, şunları alıyorum. Şöyle. Bunlardan bebekler, bana torunlar gelecek. Perlem. Şey dostlar, bunları böyle hayırlısıyla 4 tane oldu. İkisini sayarsam 5. Bunlar burada. Bunları ben toprağım nemli, altta kompost toprağı şeyim var. Görmüştünüz. Su vermeyeceğim. Burada mutlu mesut büyüyecek. Tabii ki bunlar tutunca buraya küçük gelecekler. O zaman alırım. Şuradaki de kelle alma sukulat. Bunu da buraya dikmiştim. Tepesi kesilen sukulat. Şimdi bulamıyorum. Bilmiyorum nereye koydum. O da orada. Bakar mısınız? Muhteşem. Buralara dökülen bebekler. Bakın dostlar.
Bu da buradan budanmış. Bunu da atmaya kıyamıyorum ki. Bunu şuradan kellesini uçuracağım. Bunu neden yapıyorum? Düzgün düzgün büyümesi için yapıyorum. Bu da buradan büyüyecek. Tabii ki şunları atıyorum. Bunu da dikebilirim bir yere. Biraz uzun oldu dostlarım. Dostlar, bunları ben tarçın sürmüyorum. Bitkilere tarçın sürülmez. Gerçekten hiçbir tarçın, bir bitkime tarçın kullanmıyorum dostlar. Bakın şunu da şöyle. Bu bitkiler doğal topraklarda büyütüyorum. Bu bitkiler zamanında, bu sukulentler doğuda yetişen bitkiler. Şuraya da dökülmüş. Onu da şey yapayım. Küçücük, küçücük minnacık yavru çıkartmış. Bu da tutmuş. Bu da budanmış. Bakın dostlar. O da oradan olur. Dikimimizi yaptık. Buralar battı. Biraz sonra tabii ki temizleyeceğim buraları. Tepesi kesilen sukulentim. Yine burada. Bunu kesmeyeceğim. Kıyamıyorum. Bu da şöyle aşıyor. Ona da toprak koyacağım. Yine şurada bebeklerim var. Bunu sizinle beraber dikmiştim bebeklerimi. Bakın biraz büyümüş. Kek kalıbında. Yine annesi gitmiş ama bunu maşallah bakar mısınız? Tombik tombik.
Bu saksımda şöyle bir şey sulayacağım. Bakın dostlarım, bunların suyu beyazdır. Maşallah bebek sukuletler, perleler çok güzel büyümüşler. Gerçekten çok güzel büyümüşler. Hava iyiyken bitkilerimi suluyorum. Bunlar krasulya. Şöyle. Bunlar eçeveriyeler. Yine benim salata tabağı gibi bunlar da. Maşallah. Hatta otlar çıkmış dostlar. Şimdi gördüm. Bakar mısınız otlara? Ne güzel otlar bitmiş. Bu ot içinde Şerif Hanımcığım olsa bilirdi adını. Belki de yeniden ottur bu. Gerçekten Şerif Hanımcığım. İsmi nedir bunu ben bilmiyorum. Sen bilirsin. Buradan selamlar gönderiyorum. Değerli arkadaşlarım sizlere. Hepinize ayrı ayrı. Ay dostlarım, dostlarım. Bakar mısınız? Aşkın gözyaşının bebeği oradan nasıl büyümüş? Bunları ben şimdi sulamayacağım. Kamerayı kapattıktan sonra sulayacağım. Çünkü bitki çok olduğu için sizinle beraber sulayamam dostlarım. Uzun oluyor. Bana yeni gelen dostlar gelmiş. Hoş gelmişler. Sefalar getirmişler. Çok teşekkür ediyorum onlara. Arkadaşlar bana bu bitkileri almaya olan arkadaşlar numarayı bırakacağım. Oradan beni arayabilirsiniz. Ne istiyorsunuz? Satış yapmaya karar verdim. Çünkü isteyen dostlar var. Bitkilerim beğeniliyor. Gerçekten beğeniliyor. Güzel bitkilerim. Hem bana maddi olur hem de balkonumun azalmasını istiyorum. Yerine farklı sukulentler almamı istiyorum. Olmasını istiyorum. Hatta sardunyalarım da var. Şöyle. Bunlardan da yollayabilirim. Bütün bitkilerimden yollayabilirim dostlar. Yine burada bebekler. Koca başlı bebekler. Onların da suyunu vereceğim. Bunlardan da yollayabilirim. Çünkü bunlardan çok. Arkadaşlar bütün sukulentler kesiyorsun, buduyorsun. Kuru toprağa dikim yapıyorum. Oradan bir sürü oluyor. Sukulentlerin hepsi de öyle. Benim için değişen bir şey yok. Aynı. Toprakları, bakımları bunların aynı dostlar. Gerçekten.
Arkadaşlar, bu bütün bitkiler toprakta yaşıyor. Her bitki. Bitkilerinize olur olmaz şeyler vermeyin dostlar. Beni iyi dinleyin. Kanalıma bakın. Bu bitki diken arkadaşlar, yetiştirecek olan arkadaşlar. Her duyduğunuza inanmayın lütfen. Sizlere çok düzgün bilgiler veriliyor. O amaçla zaten bu kanalımı kapatmıyorum. Yoksa ki zor, yorucu burası. Gerçekten çok yorucu, yıpratıcı. Ama buraya da alıştım. Alıştığım için bakar mısınız? Normal çeşme suyundan sulayın. Altlarına kompost yapın benimle. Demin onu ne için diktim öyle dostlar? Sizleri görmesi için bahçe toprağım o toprak. Daha, daha önceden kompost olduğu için diyorum. Benim gibi bitkilerinizi böyle yapabilirsiniz. Dikimler. Dostlarım bugünlük böyle olsun. Hayırlı cumalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Ben de kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.